Bucak Belediye'mizin bir ilkini daha gerçekleştirmek üzere sizlerle bir aradayız. Bucak Belediyesi Çocuk Meclisi'ni kurmak için sizlerle bir araya gelmiş bulunmaktayız.
Sönmeden yurdumun üstünde tüteme sonacak o benim milletimin. Yıldızı parlayacak o benim. Çatma kurban olayım. Çehreni ey nazlı hilal. Kahraman ırkıma bir güne bu şiddet bu celal sana.
Bucak Belediye'miz ilkleri yapmakta her zaman öncü pozisyonunda. Yine bir ilkle Bucağımızı ve ilçemizi buluşturuyoruz. Bucak Belediyesi Çocuk Meclisi'ni açmakla şu anda ben mutluluk duyuyorum öncelikle. Seçimden bu yana katılımcı belediyecilik konusunda zaman zaman değerli çalışmalarımız oldu. Bugünkü yapmış olduğumuz bu çalışma da yine katılımcı belediyeciliğin bir örneği. Zaman zaman kendimizde hem sosyal medya hesaplarından halkla, esnafla buluşarak vatandaşlarımızın, yetişkinlerimizin belediye çalışmalarımıza katkıda bulunması amacıyla fikirlerine başvuruyorduk. Şimdi de siz değerli çocuklarımızın fikirlerine, görüşlerine, hayallerine başvuracağız. İnşallah bu sene biliyorsunuz Türkiye Büyük Millet Meclisi açılışının 100. yılı aynı zamanda ve anlamlı bir gün, anlamlı bir tarihe denk geldiğini de ifade ediyorum buradan. Çocuklarımız bir daha önce yaz sezonunda bunu Bucak Belediyesi Çocuk Meclisi'ni açacağımızı bildirmiştik ama tabii salgın hastalık nedeniyle biraz geç kaldık ve bugüne rast geldi. 7-13 yaş arasındaki çocuklarımızı biz bugün burada misafir ediyoruz. Meclisimizin açılışını yapıyoruz. Burada bizim tabii amacımız ne? Çocuklarımızı bir kere her şeyden önce geleceğe hazırlamak. Bizim en önemli amacımız, maksadımız temelinde bu. Bunun için de çocuklarımız problemleri nedir? Sorunları nedir?
Talepleri nedir? Bizden istekleri nedir? Hizmet noktasında bizden ne bekliyorlar? Ne hayal ediyorlar? Düşünceleri nedir? Bunları meydana çıkarıp bunları özgürce konuşabileceği bir ortam hazırlamak, seçimlere girmek, oy kullanmak nedir? Karar almak nedir? Bu kararlar nasıl değerlendirilir? Seçme seçilme durumunu yaşamaları için de böyle bir meclis oluşturmaya karar verdik. İnşallah Bucağımız için hayırlara vesile olur. Çocuklarımıza da birkaç kelam da onlara edelim. Çocuklar tabii bu şehrin, bizim şehrimizin güzellikleri. Gonca gülleri, açmamış gülleri. Biz burada bunları açmaya çalışacağız. O güller tabii ne kadar gür olursa, ne kadar berrak olursa o şehirde o kadar gür olur, o kadar berrak olur. Çocuklarımız ne kadar gülümserse şehrimizde, bizim şehrimizde o derece gülümser mantığıyla hareket ediyoruz. Yaz sezonunda başvuruya açtığımız çocuk meclisini tahminim bugüne kadar 21 çocuğumuz herhalde başvurdu, başvurusunu yaptı. Tabii bu çocuklarımız Bucak'taki tüm çocukları temsil edecekler. Kendi mahallelerinde, kendi yaşadıkları ortamlarda, okullarında diğer arkadaşları neler talep ediyor, neler istiyor, neler düşünüyor. Biz de burada bunları bilmek istiyoruz ve alacak oldukları, yapmış oldukları toplantılarda, meclis, çocuk meclisi toplantılarında almış oldukları kararlarla, tavsiye kararlarıyla biz de gerekeni yapmayı düşünüyoruz. Bundan sonraki süreçte de çocuklarımızı inşallah buralarda ağırlamaya devam edeceğiz. Ben katılımlarından dolayı tüm çocuklarımıza teşekkür ediyorum. İnşallah bundan sonraki süreçte de beraber birlikte olacağız.
Bugün burada çocuk meclisimizin ilk toplantısını yapmak üzere toplandık. Öncelikle çocuk meclisimizin oluşumunda bizlere bu imkanı veren Bucak Belediye Başkanımız Sayın Emrullah Ünal'a çok teşekkür ediyorum. Bizler burada Bucak'ta bulunan bütün arkadaşlarımızı temsil edeceğiz. Bizim gözümüzle bizim ihtiyaçlarımızı tespit edip, görüşüp, karar alıp belediye başkanlığımıza tavsiye kararı olarak bildireceğiz. Meclisimize katılım sağlayan tüm arkadaşlarımızı kutluyorum. Tüm meclis üyeleri olarak ilçemizi daha da geliştirmek için çalışacağız. İlk meclis toplantımızın hayırlı olmasını diliyor. Katılımlarınızdan dolayı herkese teşekkür ediyorum.
Ramazan Efe Oğuz. Giray Kaan. Mehmet Atan. Abdullah Samet Işık. Gül Hüseyin Üstün.
Burada.
Adalet şuraya bir.
Emir
Tamam. Abi şey şöyle bir bak istersen bir bak.
Hayır, kalemi.
Emir bekle. Buraya bak. Emir. Baba.
Sen buraya sen iyi misin?